Evet, bir önceki dersimizde bölme nedir? Bölmenin temel öğeleri arasındaki bağıntılar nelerdir? Bunları öğrenmiştik. Şimdi de bölünebilme kurallarını öğrenmeye çalışacağız. Bölünebilme kurallarına geçmeden önce bir önceki dersi tekrar için bir tane örnek çözeceğiz. Bir bölme işleminde bölünen, bölen, bölüm ve kalan vardı. Ve bunlar arasında bölünen sayı bölen çarpı bölüm artı kalan şeklinde bir bağıntı vardı ve burada söylemiş olduğumuz önemli bilgilerden birisi de şuydu. Kalan her zaman bölen sayıdan küçük olmalıydı. Küçük olmak zorunda. Şimdi şöyle bir bölme işlemi verildiğine göre bölünen A sayısı bölen B çarpı bölüm olan 16A'nın çarpımına eşittir. Soruda verilen bilgilere dikkat edersek bölüm bölenin 16 katına eşittir. Öyleyse buradaki 16A'daki A 16 ile çarpım durumundadır. Yani burası 16A 3 basamaklı bir sayı şeklinde düşünmeyeceğiz. Katı olduğu için burada bir çarpma işlemi var. Çarpma işlemi olduğuna göre sadeleşir bunlar. Burada 1 kaldı. 1 eşittir 16 çarpı B. B'nin ne olduğu soruluyor. O zaman buradaki 16 çarpma işlemi olduğu için burası karşı tarafa bölü olarak geçer. Burada da bölme işlemini yaptığımızda C şıkkı olan 0,0625 bulmuş oluruz. Evet, dersimizin asıl konusu bölünebilme kurallarıydı. 2 ile başlıyoruz dersimize, konumuza. Bir sayının eğer son rakamı çiftse kesinlikle bu sayı 2 ile bölünebilir. 2 değilse, çift sayı değilse o sayı 2'ye bölünemez. Dolayısıyla kalan her zaman 1'dir. İşte 28, 1766 gibi sayılar son rakamları çift olduğu için 2 ile bölünebilir. Ama eğer 13, 1779 gibi sayıların birlere basamağı tek olduğu için bu sayılar 2 ile bölünemez. Kalan her zaman 1'dir. Evet, bununla ilgili bir örnek yapalım. 4 basamaklı bir sayı ve bunun rakamları birbirinden farklı. Önemli yerlerin altını sorunun çözümüne başlamadan önce çiziyoruz. Şimdi 4 basamaklı verilmesinin nedeni bu A'nın yerine en fazla gelebilecek olan sayı 9'dur. Yani buraya rakam dışında bir sayı gelemez.
2'ye bölünemediğine göre o zaman bu sayı tek sayıdır. A yerine gelebilecek olan rakamlar tek rakamlardır. 1, 3, 5, 7 ve 9. Şimdi altını çizdiğimiz yerlere dikkat ediyoruz. Rakamlar birbirinden farklı dediği için artık A yerine 3, 8, 5'ten herhangi birisi gelemez. Onun için buradaki 3'ü ve 5'i eliyoruz. Geriye kalan sayılar A yerine gelebilecek olan rakamlardır. Nelerdir bunlar? 1, 7 ve 9. Soruda bizden istenen ne? A yerine gelebilecek rakamların toplamı. Bunları da toplarsak sorunun cevabı 17 bulunur. Evet, herhangi bir sayının 3 ile bölünüp bölünmediğini, 3 ile bölünemiyorsa kalanın kaç olduğunu bulmak için yapacağımız iş ilgili sayının rakamlarını toplayacağız. Eğer sayının rakamlarının toplamı 3'ün katıysa zaten 3 olduğunda da 3'ün bir katı olur. 3 ya da 3'ün katı olduğunda sayı 3 ile bölünebilir. Eğer 3'ün katı olmuyorsa, ki bu ne demek? Sayıya 3'e bölünemez. O zaman mutlaka kalan vardır. Bu kalanı bulmak için de bu toplamı 3'e böleceğiz. 3'e böldüğümüzde kalan neyse sayının da 3 ile bölümünden kalan odur. Bununla ilgili ilk örneğimizi yapalım. Bu sayı 4 basamaklıymış. 4 basamaklı demesinin nedeni burada A'nın yerine herhangi bir sayı gelemez. Mutlaka en fazla gelebilecek olan sayı rakam 9'dur. Buraya gelebilecek olanlar 9'dan küçük olan sayılardır 0'a kadar. 3 ile bölünebilmesi için diyor. O zaman bu sayının 3 ile bölünebilmesi için rakamlarının toplamı mutlaka 3'ün katı olmalıdır. Buraya topladığımızda 14 artı A eşittir 3'ün katı olmalı. Şimdi bu tip sorularda sonuca daha kolay, net ulaşabilmek için, soruyu biraz daha karmaşıklıktan kurtarmak için şöyle bir şey yapacağız. Buraya dikkat edelim. Şu sayının içerisinden 3'ün katlarını ben atacağım. Daha doğrusu 14'ü 3'e böldüğümde kalan neyse onu yazacağım. 14 içerisinde 12 3'ün katıdır. O zaman buraya bunun yerine ben kalan 2'yi alıyorum. 2 artı a eşittir 3'ün katı olmalı. Şimdi 2 artı a'nın 3'ün katı olması için a'nın yerine gelecek olan rakamlar neler onu tespit edelim. Şimdi burası ne olabilir?
0 olabilir, 6 olabilir, 3 olabilir, 6, 9, 3'ün katları. Yalnız 2 artı A'nın 0 olma ihtimali yok. Çünkü A negatif bir değer alamaz. A'nın yerine gelecek olan sayılar rakam olması lazım. Şimdi o zaman 2 artı A'nın ilk alacağı değer 3'tür. 3 olabilmesi için A'nın ne olması lazım? 1 olması lazım. Sonraki değeri de bulmak için ilk bulduğumuz değere 3 ekleyeceğim. 1'e 3 eklersek 4. 4'e 3 eklersek 7. 7'ye 3 eklersek 10. 10 olur mu? Olmaz. Neden? Soruda bu sayının 4 basamaklı olduğu verilmiş. O zaman 10 yazdığımızda burası ne olacaktır? 5 basamaklı olacaktır. Onun için 10 olamaz. A'nın alabileceği en büyük değer bulduğumuz değerlerden 7'dir. 4 ile bölünebilme kuralı. Şöyle bir sayının 4 ile bölünüp bölünmediğini anlamak için ya da 4 ile bölünemiyorsa kalan nedir? Bunu bulmak için son iki rakamın oluşturduğu sayıya bakacağız. Sağdan son iki rakamın oluşturmuş olduğu sayıya bakacağız. Eğer bu sayı 4 ile bölünüyorsa sayının tamamı da 4 ile bölünebilir. Eğer bölünemiyorsa mutlaka kalan vardır. O zaman kalanı bulmak için de bu DE sayısını 4'e böleceğiz. 4'e böldüğümüzde burada kalan neyse sayının da, bu sayının tamamının da 4 ile bölümünden kalan aynı sayı olacaktır. Aynı değer olacaktır. Evet, örnekte verilen 2CAA sayısı 4 ile bölünebiliyormuş. Bölünebilen bir sayıdır. Şimdi bu sayı 4 ile bölünebildiğine göre, A da sıfırdan farklı olduğuna göre bu şuranın 4'e bölünebilmesi lazım. 4 ile bölünebilmesi lazım. Bu AA sayısının 4 ile bölünebilmesi için 4'ün katlar olması lazım. İki basamaklı sayılardan. Buna göre ve sayıların rakamları da aynı olacak. 0 0 olamayacağına göre burası 4 4 ya da 8 8 olabilir. A değerleri AA 44 ya da 88 olacaktır. Şimdi bu 4 ile bölünebilen bir sayı bilgisinden hareketle A değerlerinin neler olduğunu bulduk. A'nın yerine gelecek olan rakamlar 4 ve 8'dir. Aslında 0 0 da olabilir. Yalnız soruda 0'dan farklı dediği için o kısmı dikkate almıyoruz.
Şimdi bu sayının 4 ile 3 ile bölünebilmesi için C'nin alabileceği en küçük değeri bulacağız. Onun için verilen bu karşımıza çıkan bu iki durumu da tek tek 3 ile bölünmesi için hangi değerleri alacak tespit etmemiz lazım. Şimdi şunu tespit etmek için rakamlarını toplayalım. Rakamlarını topladığımızda ne olur? 4, 4, 8 artı 2, 10 artı C 3'ün katı olmalı. Deminden söylemiştim. Burada 10 içerisindeki 9, 3'ün katlarını atıyorum. 10'u 3'e böldüğümde kaç kalır? 1 kalır. O zaman onun yerine 1 artı 1 yazıyorum. 1 artı C 3'ün katı olmalı. Burası kesinlikle 3K'nın alacağı değer artık 0 olamaz. 3, 6, 9 olabilir. C'nin alacağı ilk değer burada nedir? 3'ün katı olabilmesi için 2. Bir sonraki 2'ye 3 eklersek 5. 5'e 3 eklersek 8. Buradan bulduğumuz değerler 2, 5 ve 8. Şu an sorunun cevabını veremeyiz. Çünkü bize alabileceği en küçük değer soruluyor. Belki de şuradan bulabiliriz alabileceği en küçük değeri. Şimdilik bilmiyoruz. Burayı da incelemeliyiz. Sayının rakamlarını toplarsak 18 artı C 3'ün katı olmalı. 18'in yerine artık 0 yazabiliriz. Çünkü bu 18 3'ün bir katıdır. Onun için C eşittir 3K olmalı. Şimdi K değeri burada 0, 1, 2, 3 olabilir. C'nin yerine gelecek olan rakamlar da nedir? K yerine eğer 0 yazarsak ilk değeri 0, bir sonraki 3 ekleriz 3, 6, 9 değerlerini alır. Şimdi C'nin yerine gelecek olan rakamları bulduk. Soru ne diyor? En küçük değer kaçtır diyor. Bulduğumuz rakamlara baktığımızda en küçük değer 0'dır. Herhangi bir sayının 5 ile bölünüp bölünmediğini anlamak için sağdan son rakama bakacağız. Eğer burası 0 ya da 5 ise birler basamağındaki rakam sayı 5 ile bölünebilir. Şimdi 5 ile bölünemiyorsa mutlaka kalanın olması lazım. Şimdi bu kalanı nasıl tespit edeceğiz? Onu söyleyelim. 5 ile bölümünden kalan da sayının birler basamağındaki rakama göre tespit edilir. Birkaç tane örnekle bunu izah edelim.
Şimdi 675 sayısını birler basamağında 5 olduğu için bu 5 ile bölünebilir. 172 sayısı birler basamağı 5 ya da 0 olmadığı için 5 ile bölünemez. Ve burada 2 olduğu için 5 ile bölümünden kalan 2'dir. Daha doğrusu birler basamağındaki rakam eğer 5'ten küçükse sayının 5 ile bölümünden kalan direkt o rakam eşittir. Eğer birler basamağındaki rakam 5'ten büyükse sayının 5 ile bölümünden kalan da rakamın 5 ile arasındaki fark eşittir. 8 ile 5 arasındaki fark 3 olduğu için 778 sayısının 5 ile bölümünden kalan 8 ile 5 arasındaki fark olan 3 eşittir. Zaten 675'in bölündüğünü söylemiştik. Şimdi bu örneğimizi yapalım. 5 ile bölünebilme ile ilgili bir soru. Bu sayı 5 ile bölünebilen tek sayı olduğuna göre B'nin değeri kesinlikle 5'tir. Çünkü 5 ile bölündüğünde bölünebiliyorsa ya 0'dır ya 5'tir birler rakamı, birler basamağındaki rakam. Tek dediği için de mutlaka 5 olmalı. Şimdi bu sayının 3 ile bölünebilmesi için A'nın alabileceği değerleri inceleyip ona göre de en büyük değerini bulalım. Rakamlarını eğer toplarsak 19, pardon şura 7 olacak, onu düzeltelim. 19 artı A 3'ün katı olacak. 19 içerisinden 3'ün katını atacağız. Bu tip sorularda karmaşıklığı ortadan çıkarmak için, ortadan kaldırmak için. 1 artı A 3'ün katı olmalı. Burada deminden de birkaç soruda yaptık zaten bunu. 3, 6, 9 değerlerini alabilir. A'nın ilk alacağı rakam 3 olabilmesi için 1 artı A'nın 2. Bir sonraki 3 eklersek 5. 5 artı 1 bakın 6 oluyor. Bir sonraki de 8'dir. 8 artı 1 de 9 oluyor. En büyük değer sorulduğu için burada A'nın alacağı en büyük değer de 8'dir.